Size mesleki bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Sosyologsunuz, ayrıca aile psikoloğusunuz. Almanya'da özellikle 18-25 yaş arası gençlerde bir mutsuzluk söz konusu. Genç kızlarda ve genç erkeklerde. Bunun sebebini soracağım Cemil Bey ve özellikle hükümet bunun önüne geçmek için adımlar atıyor mu?
Evet, çok enteresan. Daha yeni bir araştırma yayınlandı. Global Interdependency Center'ın yaptığı sosyolojik bir araştırma ve bu araştırmaya baktığımızda özellikle 18-25 arası gençlerde mutsuzluk oranının inanılmaz bir şekilde yükseldiğini görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Şöyle diyelim, yani bu araştırmalar tabii ki her sene belli senelerde yapılıyor. Genelde şöyle olurdu eski araştırmalarda. Gençlik dönemi yani mutluluğun zirve yaptığı bir dönemde. İlerleyen yaşlarda da işte mutluluk derecesi oranı düşen rakamlar ortaya çıkıyor şimdiye kadar ama koronadan sonra tam tersini görüyoruz. Koronadan sonra inanılmaz bir şekilde hem mutsuzluk hem de iç huzursuzluğun arttığını görüyoruz. Dediğim gibi özellikle 18-25 arası gençlerde bu oranın arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Sebeplerine gelince sebeplere baktığımız zaman burada iki tane ana sebep var. Bir tane de gerçek sebep var diyeyim, ona da değineceğim. Ana sebebe baktığımız zaman son senelerin krizleri, işte savaşlar olabilir, hastalık dedik, korona dedik, ekonomik krizler tüm dünyada yaşandığı gibi bir şekilde tabii ki insanın da sosyal hayatını, psikolojisini etkiliyor, huzursuz ediyor. Bir belirsizlik ortaya çıkıyor savaşlar ve krizlerden dolayı. Bu birinci etken. İkinci etken, o da çok enteresan. O da zaten hani son 10 senede araştırmalarında ortaya çıkıyor. Sosyal paylaşım siteleri. Yani bu senenin araştırmasına da baktım.
Sosyal medyanın etkisi özellikle.
Aynen, yani ya tabii ki hepimiz bir şekilde sosyal medyanın içerisindeyiz ama araştırmalar, mutsuzluk ve mutluluk araştırmaları şunu gösteriyor. Bu son araştırma da onu gösteriyor. Enteresan bir şekilde ne kadar çok fazla sosyal medya kullandığını kişi söylüyorsa mutsuzluk oranı da o kadar çok çoğalıyor. Yani ne kadar çok sosyal medya, mutluluk da azalıyor ve bunu yani koronadan önce de öyleydi.
Maalesef.
Koronadan sonra da daha çok net bir şekilde bu son araştırmalarda görüyoruz.
Aslında çağın sorunu, bütün ülkelerde görünen sorun Almanya'da da görünüyor diyebiliriz anladığımız kadarıyla Cemil Bey.
Kesinlikle. Kesinlikle sosyal medyadan dolayı hani kıyas, kıskançlık, bende var, onda neden yok, ben neden bu durumdayım gibi durumlardan dolayı insan daha fazla bir şekilde kendisini mutsuz ve huzursuzluk hissediyor. Ve bundan yani buradan da aslında şuna da gelebiliriz. Asıl gerçek ana sebep dedim ya, hem krizler hem sosyal medyadan dolayı kendini beğenmeme durumundan sonra ana sebebe gelelim.
Hı hı.
Ana sebep mutsuzluğun, huzursuzluğun gençlerdeki ana sebebi kafasındaki soruların, anlam sorularının cevaplanamaması. Yani bir şekilde bu hayatın anlamı nedir? Bu krizler beni nereye doğru götürüyor? Sosyal paylaşım siteleri beni kimlik olarak hangi duruma getirdi soruları cevaplanmadığı için, yani kimlik krizinden dolayı aslında oluşan bir mutsuzluk ve huzursuzluktan dolayı Bir şekilde rakamlar onu ortaya koyuyor. Hükümet, STK'lar buna karşı ne yapıyorlar? Tabii farklı projeler üretebilirsiniz.
Evet.
İşte belirsizliği artmak için. Şimdi mesela araştırmalarda gençler stresli, yorgun ve çaresiz olarak kendilerini görüyor. Buna göre işte projeler üretiliyor. Ama benim aslında dikkat çekmek istediğim sadece yani proje üreterek mutsuzluk, huzursuzluk gidecek yani bir şey değil. Bakış açısı değişmesi gerekiyor. Topluma, hayata, anlama, krizlere karşı bakış açısını değiştirmemiz gerekiyor. Değiştirmediğimiz sürece bu iç huzursuzluğun devam edeceğini araştırmalarda gözüküyor.
Evet. Cemil Bey, çok teşekkür ediyoruz. Biz de umarız hem hekimlerden, uzmanlardan gelen tavsiyelerin ve bu etkinliklerin aslında Almanya'daki gençler üzerindeki olumlu etkisini görmeyi diliyoruz. Almanya'daki son gelişmeleri aktardığınız için çok teşekkür ediyoruz. Almanya'ya da çok selamlar.
Ben teşekkür ederim Uğurcan Bey. Hayırlı yayınlar dilerim.
Çok sağ olun.